Merhaba arkadaşlar. Bugün en hızlı sucuk nasıl pişireceğiz? Hani nasıl pişirilir onu gösteriyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde sucuklarımızı doğradık ve pişiyor. Bu videoyu sucuğu en hızlı pişirmek isteyenler için çekiyorum bunu. Bilginiz olsun. Yağımızı dökmüştük zaten önceden. Şu şekilde şöyle iyice pişiriyoruz. Yavaş yavaş pişiyor arkadaşlar. Tabi önceden de doğradığımız için videoyu çekerken pek fazla zahmet etmiyoruz. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Ateşi de en az bu kadar olacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi olacak. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Arada bu şekilde parçalanmayanları da böyle parçalıyoruz. Tabi arada böyle el değiştirmek lazım arkadaşlar. Eller yoruluyor çünkü böyle karıştırdıkça. Fokurdadı arkadaşlar bu şekilde gördüğünüz gibi. Sucuğumuz tamamdır arkadaşlar. Bu şekilde 3 dakikada kolay bir yolla, kolay şekilde nasıl sucuk pişirilir onu gösterdim. Umarım beğenirsiniz. İyi seyirler.